Yusuf Ayaz, bunların karnı çok acıkmış oğlum. Bunlar senin hamburgerinin metini duymuşlar. Yusuf Ayaz çok güzel hamburger yapıyor demişler.
Ama bunları üstüne koyacağız böyle.
Evet, bir bakalım bakalım, soralım. Yiyorlar mı acaba? Sen hamburger yer misin ufaklık? Yer mi acaba?
Yer.
Cevap vermedi ama belki yer. O zaman şuna güzel bir hamburger yap da bunun karnı doysun. Bunun çok karnı acıkmış. Ali. Bunun adı Ali'ydi değil mi? Ali. Ali'yi buraya bırak. Ali'yi bırak buraya. Düşmesin. Düşmesin Ali. Ali'yi bırak buraya. Ali, neyli yiyorsun sen hamburgerini? Yusuf Ayaz'a söyle de yapsın. Yusuf Ayaz Usta. Ali'nin hamburgerini hazırlar mısın?
Hazırlarım.
Evet.
İstiyor mu bundan?
Ali, peynir istiyor musun? İstiyormuş. Ali peynirli seviyormuş.
Şu
O ekmek mi?
yeşillik.
Ali, yeşilliği seviyor musun Ali? Ali dostum. Evet, Ali yeşilliği seviyormuş. Ali'ye yeşillik de koyuyoruz.
Şu
Onu en alta koyacağız. Ekmeğin yok, o ekmeğin en altı. Olmadı şimdi, ters oldu. Yeniden mi yapacaksın?
açılmıyor bu.
Yusuf Şef, ne yaptın? Hamburgeri karıştırdın.
Açılmıyor. Bu buraya mıydı?
Hayır, o oraya değildi. Bak şimdi nasıl biliyor musun?
O da yedi.
Bir dakika.
Ya ben.
Evet, böyleydi. Şimdi devam edebilirsin. Yeşillik de istiyordu. Ali kardeş, yeşillik istiyorsun değil mi? Tamam kardeşim. Sırayla ya. Sana da yapacağız. Yusuf Ayaz bu da istiyormuş.
<laughs>
Allah Allah. Bunların hepsinin karnı acıkmış. Baksana.
Bu da istiyorum diyor. Bu da yemeğinden yiyecekmiş.
O da mı yiyecekmiş? Tamam, ona da yaparız o zaman. Önce bir Ali'nin karnını doyuralım. Ali çok acıkmış. Baksana Ali'nin göbüşüne.
Kocaman yaptım.
Ali'ye verelim yesin. Yedir bakayım. Aa, Ali de düştü. Ali, hamburgerini yiyebilirsin. Yiyor mu?
Yiyor.
Ali, afiyet olsun.
Bundan istiyor mu?
Ali, patates istiyor musun sen dostum?
İstiyor.
Patatesi istemiyormuş. Artık patatesi de buna yaparsın. Bak canavara bak. Canavar gibi çok acıkmış. Sevimli canavar. Buna da bir patates kızart bari.
Canavar.
Evet, ona da patates kızart.
Canavar.
Yiyecek miymiş? Sordun mu? Sor bakalım. Canavar kardeş, yiyecek mi de?
Canavar kardeş yiyeceğim mi?
Ne diyor?
Yiyeceğim.
Yiyecek mi diyor. O zaman kızart patatesleri de. Ver de yesin, karnı doysun, acıkmış.
Hamburger istiyor mu?
Hamburger istiyor musun canavar kardeş? Sor bakalım istiyor muymuş?
Ay!
Aa, hamburger dağıldı. Olsun, bir şey olmaz. Sen şefsin ya, yaparsın yeniden.
Baba sıçradı.
Sıçradı mı?
He.
Evet, hamburger sıçradı. Canavar kardeş, sen istiyor musun hamburger? İstiyor musun? Bir şey söylüyor mu?
Yok.
İstemiyor muymuş?
Diyor.
Ha, istiyorsa ona da yap bir hamburger o zaman. Elini mi acıttın?
He.
Ah, dikkat et. Olur böyle şeyler. Mutfak kazaları. Kocaman şefsin sonuçta, değil mi?
He.
Evet, hadi güzelce bir de şu canavar kardeşi de hamburger yapalım.
Başka ne istiyor?
Domates istiyor musun canavar kardeş?
Ama ters oluyor böyle. Ters.
Ha, domates istiyormuş canavar kardeş. Koyabilirsin. Tamam. Sor bakalım yeşillik istiyor mu? Kafana göre koyma.
Yeşillik istiyor mu?
İstiyorum. Canavar kardeş yeşillik istiyor. Canavar kardeşi düşürdün. Canavar kardeş düştü. Bir yerine bir şey oldu mu canavar kardeş? Yok, bir yerine bir şey olmamış. Baksana hala gülüyor. Çok tatlı gülüyorsun canavar kardeş. Ama Ali daha tatlı. Hazır mı?
Oldu. Tutunca dökülür.
Evet. Ha, sen yedir o zaman canavar kardeşin hamburgerini, dökülmesin. Yiyor mu? Ham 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 ham. Aa, bayıldı. Aa, yine bayıldı. Hamburgerin tadına çok beğendi. Beğendiğinden bayıldı.
Yedi.
Yedi mi? Şu arkada kaldı, bunun karnı aç mı? Bir sor bakalım şunun karnı nedir?
Karnı aç mı? Sünger Bob kardeş.
Oo, Sünger Bob'a mı benziyor?
Hı.
Sünger Bob değil ama benziyor, evet. Aç mı karnı?
Evet.
Aç mı dedi?
Hı hı.
O zaman ona da bir hamburger yap, bir patates kızartması yap. Bir de şey yap buna.
Bunu bir çıkart.
Ne yap? Bir de buna kola verirsin. Kola da içer yanında.
Şundan. Bunu içmemiş şu.
İçmemiş mi?
Yememiş.
Ali patates, onu sen canavara yapmıştın. Canavar kardeş patatesini ye. Ali'nin karnı doydu ki. Ali tok.
Korkayım ki bunu.
Ali doymamış mı?
Al doğru.
Hazır mı patatesler?
Hı?
Patatesler hazır mı? Ver canavar kardeşi de yesin patateslerini. Afiyet olsun canavar kardeş. Beğendin mi? Bakayım beğenmiş mi? Oo, gülüyor baksana, bayağı beğenmiş. Ali de yedi. Şuna da yapalım bir tane. Bunun da karnı doysun bari ya.
Bunun ağzı yok.
Bunun ağzı yok. Aa, bunun ağzı yok. Bu hamburger yemiyor o zaman. Buna o zaman hamburger yapmıyoruz.
Yapıyoruz.
Yapıyoruz mu? Yedi mi?
Ama bu çalışmıyor.
Göstereceğim. Çalışmıyor.
Ha, çalışmıyor mu? Bozulmuş mu?
Bozuldu.
Ha, olsun, tamam, yapacak bir şey yok.
Zaten oynamıyor.
Evet, onu zaten biz slime'a da batırmıştık.
Hı.
Slime'ın içinde kaybolmuştu. Arkadaşlar karnınız doydu mu? Karnınız doyduysa doymamışlar mı?
Doymamış.
Karnınız doyduysa Yusuf Ayaz'a lütfen teşekkür edin.
Doymamış, doymamış.
Doymamışlar mı? Allah Allah, bunlar da ne çok yiyorlar ya.
Bu doymamış.
Bence doydular.
Doymamış.
<clears throat> Doymadılar mı?
Olmadı.
O zaman biz videomuza son verelim. Arkadaşlar videoyu kapatalım, tamam mı? Siz yemeğe devam edeceksiniz anlaşılan. Arkadaşlar biz videoyu kapatıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmasınlar değil mi oğlum?
Bunu yememiş çocuklar.
Yerler sonra. Bir şey diyor musun?
Demiyorum.
Evet, Yusuf Ayaz her zamanki gibi bir şey demiyor. Siz yine de kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.